Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Doğu Türkistan serimizin üçüncü bölümüyle yine karşınızdayım dostlar. En son bölümde sizler de hatırlayacaksınız ki maalesef İran'a savaş ilan edişimizin sonucunda İran karşısında ezici bir mağlubiyet almış ve üç adet toprağımızı kaybetmiştik. Özellikle de Türkmenbaşı toprağını kaybetmek benim için üzücü oldu. Güzel bir topraktı, iyi asker çıkıyordu. Ama maalesef o toprağı da artık kaybettik dostlar ve geçen bölüm İran'dan bir intikam alacağımızı söylemiştik. Tabii ki de bu bölüm büyük bir ihtimalle o intikamı alamayız ama bu bölüm o intikamı almanın hazırlıklarını gerçekleştireceğiz. Peki nasıl gerçekleştireceğiz bu hazırlıkları? Kazakistan ve Pakistan devletlerini ele geçirerek. Pakistan şu anda bizim için biraz zor bir hedef ama Kazakistan kolayca ele geçirilecek bir hedef gibi geliyor bana. Şu an kendileri bizden daha iyi, daha güçsüz bir durumdalar. Hem nüfus hem de ekonomi açısından, teknoloji açısından da zaten kendilerinden sıfır nokta altı puanlık bir üstünlüğümüz var. Daha yükseğiz. Dolayısıyla rahat bir şekilde yenebiliriz Kazakları diye düşünüyorum. Bu arada Çin Rusya ile olan savaşını sonlandırdı ve Rusya'dan gerçekten hiçbir işe yaramayan çöp toprakları eline geçirdi. Çok da önemli değil yani bizim için. Güzel. Şu anda ben videoya geçmeden önce bazı asimilasyon işlemlerini başlattım. Bazı isyanlar çıktı, bastırdım ve sekiz yüz on beş binlik bir para biriktirdim. Artık hemen savaşa geçmeden önce bir nüfus yatırımı yapmak istiyorum. Çünkü istihdam edilebilir nüfusumuzu biraz azalttık abi. Geçen bölüm bastığımız ordularla beraber bayağı bir azalttık, hatta biraz değil. Ve eski potansiyelimizi, o eski istihdam edilebilir nüfus potansiyelimizi yeniden yakalayabilmek adına bunu yapmamız lazım. Çin'le Hindistan savaşa giriyormuş. Birbirlerini yesinler abi. Benim için daha iyi. Çin güçsüz düşer. Ben de Çin'i bitiririm. Hatta şu an Çin'i arkadan bile vurabiliriz ya. Yapabiliriz. Bunlar biraz savaşsın abi. Savaşsınlar biraz. Yıpratsınlar birbirlerini. Sonuçta ortada geçecek bir savaş bu. Biraz yıpratsınlar birbirlerini. Ben sonra arkadan vururum abi Çin'e. Aynen öyle. Aynen öyle yapacağız. Zaten istihdam edilebilir nüfusumuz da hali hazırda artıyor. Bu arada dostlar, serinin devamı için videoya like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Açıklamadaki linklerden de Discord sunucumuza katılabilirsiniz. altı bin üye olduğumuz günden itibaren çok güzel bir etkinlik olacak Discord sunucumuzda da. Ee, hemen gelip duyurular kanalından bilgi edinebilirsiniz. Şimdi Hindistan ezdi geçti yalnız abicim, yani bu savaş ortada geçer diye düşünüyordum ben. Çin yok mu bir comeback be abi? Yok mu bir comeback atman? Heh heh aynen gel, ben ordularımı hazır tutacaktım. Gelemiyorsun ki ya. Gelemiyor ki abi. Yok abi, içinden geçtiler Çin'in ya. Yani birazcık ortada geçseydi bu savaş ben savaş ilan edecektim Çin'e ama olmadı abi, fırsat vermediler. Bizim istihdam edilebilir nüfus ne oldu? İyi artmış, tamam güzel. Biraz daha yapacağız nüfus yatırımı ama yani şu Çin'in kaybetmesi gerçekten... Ha belki barış antlaşmasıyla beraber e, tamamını alamaz Hindistan ve Çin güçsüz düşer, biz de Çin'e savaş ilan ederiz. Olabilir öyle bir şeydi ama yani bilmiyorum, çok çabuk bitirdi Hindistan savaşı. Bayağı çabuk bitirdi yani. Daha bitmedi gerçi ama oha, Japonya girdi lan. Oha, Hindistan'a Japonya girdi.
Abi var ya, ben burada ne yapacağımı biliyorum. Hem Hindistan'a hem Çin'e savaş ilan edeceğim. Japonya zaten buradan giriyor. Bir dakika, barıştılar mı? Yok, giriyor. Tamam mı? Bak aynen abi, müthiş. Hem Hindistan'a hem Çin'e savaş ilan edeceğim. Ben bu toprakları Hindistan'dan alacağım. Böylece ne olacak abi? Ben Çin'le de savaşta olduğum için o topraklar tamamen bana geçecek. Japonya zaten Hindistan'a buradan dalıyor. Aynen abi, müthiş bir plan. Bence çok güzel bir plan. İşe de yarar gibi görünüyor. Hemen ordu basım işlemlerine başlayalım. Güzel bir ordu basımı yapalım. Her ikisine birden, hem Çin'e hem Hindistan'a birden savaşımı ilan edeceğim abi. Devam edelim. Japonlar çok da fazla ilerlemeden benim bir an önce halletmem lazım o ordu basım işlemlerini hemen. Hemen halletmem lazım. Şu istihdam edilebilir nüfusu bir açalım. Ona göre basalım ordularımızı. Bakın şuralarda mesela gayet güzel nüfuslar varmış. Bas hemen, bas abi bas. Daha çok acele etmemiz lazım. Daha hızlı olmamız lazım. Bas orduları. Aynen, ne kadar oluyorsa artık. Tamam, nüfus yatırımı da artık kes. Tamam. Devam edelim şimdi ordu basım işlemlerimize. Güzel. Buradan da basabiliriz Hami'yi. Aynen. Karamay'dan da basalım. Şuradan da bir tane basalım. Tamam abi, artık bayağı eksiye düştük. Artık yavaş yavaş ordularımızı toplayalım hemen. Ne, ne durumda abicim burada savaş? Çok güzel. Hala benim istediğim gibi devam ediyor. Hadi abi haydi. Daha hızlı olmamız lazım. Biraz daha hızlı olmamız lazım. Yoksa Japonlar bizim Hindistan'la olan sınırımızı kesecek. Kesmesinler abi. Kesmemeleri lazım. Durun, siz gelmeyin. Siz gelmeyin. Sen gelme. Sen de gelme. Aynen. Siz burada toplayalım biz hemen. Hatta siz hemen dalmaya başlayın abicim bence. Daha iyi olur bizim için. Tamam, burada ordu var. Burada da var. Orada da var. Siz de hemen gelin ileriye doğru. Aynen öyle. Tamam, sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Tamam. Siz de orada hemen bir toplaşın abicim. Haydi hızlı. Tamam. Çok güzel. Bir tur daha. Bir tur daha. Tamam. Myanmar sen nesin abi? Sen nereden çıktın ya? yüz yirmi birinci sırada. Ben buna da savaş ilan ederim abi. Ben Myanmar'a da savaş ilan edeceğim. Hindistan. Çin. Ve Myanmar. Ay, Pakistan'ın vasalıymış. Pakistan'ın vasalıymış. Bak bunu bilmiyordum. Bu kötü oldu biraz bir tık. Birazcık kötü oldu bu. Tamam, bence çok da sıkıntı değil abi. Devam edelim hemen. Saldıralım bakalım. Buradan çok fazla toprak koparacağız abi. Bu savaş bizim yükselişimizin kıvılcımını, meşalesini yakacak. Haydi bakalım. Bizim şuradaki ordular da gelecek birazdan geriden. Sen burada kal. Aynen. Tamam, bir adet yenilgi yaşadık. Çok da mühim değil. Çok önemli değil. Devam edelim. Bizim gerideki ordu artık bir gelse. Ya şurayı alın Myanmar ya. Alın şu Myanmar'dan orayı. Savaşta da değiller ki, Hindistan'ın alması lazım orayı. Hmm. Evet, orada dokuz binlik bir orduyu daha mağlup etmeyi başardık. Çok güzel. Sen birazcık buraya destek yolla. Aynen öyle. Tamam, çok iyi. Devam edebiliriz galiba. Heh, altmış binlik ordu hemen geriden gelsin. Koşa koşa gelsin abi. Hızlı bir şekilde gelsin.
Tamam, sıkıntı yok. Tamam, yine sıkıntı yok. Heh, çok güzel işte orayı almanız benim için gerçekten muhteşem oldu biliyor musun sevgili Hindistan? Ordu da basabiliyorum. Oh, bu savaş bizde abicim. Bu savaş bizde. Japonya zaten Hindistan'ın içinden geçti. Güzel. Hindistan da Çin'in içinden geçti. Çok iyi abi ya. Her şey çok iyi. Hindistan'ın şu an sahip olduğu topraklar zaten Hindistan'ın ordu basabileceği topraklar da değil. Çünkü işgal edilmiş eyaletler. Yani o kadar mantıklı bir savaşa giriştik ki abi gerçekten bizim için çok güzel oldu bu iş. Devam edelim. Oo, on beş binlik bir ordu vardı abi orada. Orayı halletmemiz lazım. Çin bu arada hala güçlü. Çin hala güçlü gerçekten. Tamam, sıkıntı yok. Devam edelim hemen. altmış binlik ordumuz da sonunda geliyor geriden. Sen de buraya desteğe gel. Sen de hemen ileriye doğru gel desteğe. Tamam. Çin sınırlarından da ilerlemeye devam edeceğiz. Evet, biraz zor bir duruma sanki düşüyoruz gibi görünüyor ya. Sanki biraz zorlanacağız gibi görünüyor. Topla abi orduları, bas orduları hemen. Tamam. Atlayalım bir bakalım turu. on bin askerle saldırdı. bin dokuz yüz askerle saldırdı. Tamam, güzel. Bence gayet iyi gidiyor abi. Şu an bir sıkıntı yok gibi. Bence gayet güzel gidiyor şu an. Ee, şuradaki üç bin beş yüz ordu hemen gelsin desteğe. Geriden de yine ordu basım işlemlerine devam edecektim ama paramız bitmiş maalesef. Hmm, bir kırk bin ordu buraya gitsin. yirmi bin de buraya da alalım. Aynen yedi bin ordu. Hatta kırk bin niye oraya gidiyor ki abicim? Orası geride kalan bir toprak. Sen buraya git. yedi bin beş yüz de şuraya desteğe gelsin. Aynen bu kadar basit yani. Devam edelim. Çok güzel. Evet, güzel bir tur geride kaldı. Çin zaten artık hiçbir şey yapamıyor abi. Belli oldu yani. Adamlar artık bitmiş. Sen buradan saldırmaya devam et. Sen de buraya ciddi bir sayıda ordu yolla. Güzel. Ee, sen buraya saldır. Sen buraya ordu kaydır. Aynen, daha iyi. Atlayalım bakalım turu. Tamam abi, tamam. Çok güzel bir tur geride kaldı bizim adımıza. Çok iyi. Abicim toprak kaybetme ne olur Japonya. Ne olur toprak kaybetme. Bir, bir de o tarafı çekmek zorunda kalmayalım. Toprak kaybetme. Aman diyeyim bak, aman. Gözünü seveyim, toprak kaybetme. dört bin ordu buraya gelsin. dört bin ordu buraya gelsin. yirmi dört bin ordu çok saçma oldu, farkındayım abi. on beş bin ordu buraya gelsin. Bir on beş bin ordu buraya gelsin. on beş bin de yetmiyor. O zaman altı bin beş yüz buraya gelsin. Geri kalan da buraya gelsin. Aynen. Tamam, biraz dengesiz oldu ama olsun, sıkıntı yok. Devam edelim. Çin, Çin topraklarına da artık bence ilerleyebiliriz ya. Çin daha fazla güç falan toplamadan önce bence Çin topraklarına da bir an önce ilerlemeliyiz. Güzel, Hindistan'ın gerideki topraklarını da biz hallediyoruz abi. Çok iyi. Çin, Çin'de yaptığımız saldırılar da başarılı oluyor. Yıllardır zulmü altında yaşadığımız Çin devletini şimdi biz artık elimize geçiriyoruz dostlar. Fırsattan biraz istifade ettik şimdi yani, doğruya doğru. Biraz biz de fırsatı kullandık ama zaten devlet yönetmek fırsatları kollamaktır abicim. Bu fırsatları iyi değerlendirmektir ve biz de Doğu Türkistan'ı yöneten kadro olarak bu fırsatı iyi kullandık. Geri tepmedik elimizdeki bu fırsatı. Devam edelim bakalım. Aa, siz de keşke şuraya saldırabilseydiniz. Hareket puanımız bitmiş.
Güzel. Çok güzel. Evet abi, orada üç bin dört yüzlük bir orduları var. Büyük bir sıkıntı değil. Küçük bir ordu bizim için. Japonya yaptığımız saldırılar da başarılı oluyor. Çok iyi. Buradan da devam edelim hemen. Sen de buradan. Şurada galiba üç binlik bir orduları vardı. Oraya hemen sağlam bir ordu yollayalım. Sen de şuraya bir beş binlik ordu yolla. Geri kalanı buraya gelsin. Siz de buradan devam edin. Haydi bakalım abi. İçlerinden geçeceğiz, içlerinden. İçlerinden geçeceğiz. Şimdi zamanında İran'a karşı hiç ordu getirmedi. Hiç uğraşmadı. Şimdi biz de onlardan intikam alıyoruz abi. Bir, bir nevi buna intikam da diyebiliriz ki zaten intikam sadece onun için değil abi. Şimdi Doğu Türkistan arasındaki münasebeti bilmeyen yoktur. Burada bir intikam alıyoruz bakalım. Sen buraya gel, sen buraya gel. Aynen öyle. Güzel. Şunu ikiye bölelim. Çok iyi. Sen buraya desteğe gel, sen de buraya desteğe gel. Burayı da artık bir halledelim. Yani Japonlar iyice toprak kaybetmeye, gerilemeye başladılar. Bu bizim için iyi bir şey. Yani orası ayrı, bu bizim için iyi bir şey. Çünkü ben oradan toprak alıyorum. Ben daha çok karlı çıkıyorum bu işten. Bizim için iyi. Ama toprak kaybetmesin abi. Niye kaybediyor ya? Yani anlamıyorum. Hindistan güçlenmeye falan mı başladı? Bir korkuyorum, bir tırsıyorum. Olmasın öyle şeyler. Aman diyeyim. Öyle şeyler olmasın. Ayıp. Devam edelim. Yine bütün saldırılarımız başarılı oldu. Çok iyi abi. Müthiş. Şöyle bir genel duruma artık bir bakalım. Evet abi, artık müthiş bir görüntüye kavuşuyoruz gerçekten ya. Çok güzel oldu bu savaş. Artık yavaş yavaş her iki devletin de sonuna gelmeye başladık. Biraz daha gayret ettikten sonra, biraz daha sağlam saldırdıktan sonra her iki devletin de sonu rahat bir şekilde gelecek bu arada. Artık burayı kapattık. Japonların artık daha fazla toprak kaybetmesi gibi bir ihtimal ortada kalmadı. Devam edelim bakalım. Nerede toprakları varsa her yere gireceğiz abi. Böyle fare gibi abicim. O delikten çıkacağız, o deliğe gireceğiz. Bu delikten çıkacağız, şu deliğe gireceğiz. Yani bu şekilde ilerlemeye çalışacağız. Devam edelim hemen. Çin topraklarına da artık ilerlememize biraz daha hızlandırabiliriz bence. Çin topraklarındaki ilerle ilerleyişlerimizi. İlerleyişlerimizi biraz daha hızlandırabiliriz artık. altı yüz seksen sekiz orada, evet, hareket puanımız bitmiş. Atlayalım turumuzu. Evet abi, Hindistan artık iyice zavallı bir duruma düşmüş gibi görünüyor yani. on sekiz orduyla falan saldırdı orada bana. Çok güzel. Yani bizim hem Çin'e hem de Hindistan'a savaş ilan etmemiz gerçekten çok akıllıcaydı. Yani fırsattan ed-, e-, yani istifade edebileceğimiz en iyi şekilde istifade ettik fırsattan. Çünkü ben burada Hindistan'ın işgal ettiği toprakları aldım. Oralar Çin'den işgal edilmiş topraklar olduğu için o topraklar da bana geçti. Yani gerçekten müthiş oldu bu iş. Devam edelim bakalım.
Sen de buradan devam et. Buralarda yine işgal edilmiş topraklar. Buraları da alalım. Çok iyi. Geriden hemen destekler de gelmeye devam etsin. Tamam. Sanırım turumuzu atlayabiliriz. Evet, sonunda bu arada Çin'in başkenti Beijing'e de gireceğiz. Ve ah be. Ah be. Giremedik abi ya Çin'in başkentine. Hindistan aldı orayı ve iyi savundu. Helal olsun adamlara. Diyecek bir şey yok. Gayet güzel savundular. Devam edelim bakalım. Bu sefer alacağız ama. Bu sefer düşecek. Bu sefer Beijing bende. Bu sefer bende, kaçışınız yok sevgili Hindistan. Bu sefer Beijing benim kardeşim. Sal bakayım o Beijing'i bana. Ver abim oradan bir Beijing. Güzel, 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 güzel. Abi yine alamadık ya. Salmıyorlar lan Beijing'i. Ne var Beijing'de bu kadar koruyorsunuz, kolluyorsunuz oğlum? Çin'in başkenti orası, sizin değil lan. Yanlış oldu bak, sizin burada, sizin burada topraklarınızın Japonya içinden geçiyor. Sen gel buralara bir şey yap. Adam hala Beijing'i koruma derdinde. Ya oğlum bu Japonya ile Çin, e, Hindistan'la Çin dost da benim mi haberim yok? Adamların başkentini koruyorlar ya. İlginç bir durum. Acaba aranızda gizli bir dostluk mu var? Hani biz savaştayız kardeş biz diyorsunuz ama alttan alttan dostluk mu yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben anlamadım ya. Alamıyoruz Beijing'i bak. Tamam, sıkıntı yok abi. Bu tur da güzel geçecek. Aynen. Bu tur da güzel geçti. Yanlışlıkla tur atladım işte. Bu gerçekten kötü oldu biliyor musun? Gerçekten kötü oldu. Ne güzel düzeni oturtmuştuk. Şimdi düzenin içine ettik abi tekrar. Bu gerçekten kötü oldu. Tamam, sıkıntı yok. Devam edelim. Hallederiz. Sen şuraya saldır. Bölelim hatta ikiye bunu. Aynen o şekilde abicim, aynen. Sen de buradan devam et. Tamam, güzel. Çabuk toparladık ya. O yanlışlıkla tur atlamamın etkisini çabuk atlattık. Tamam. Sen de hemen şuraya doğru saldır. Abicim şu Beijing'i artık bir salar mısınız? Hani artık bir salsanız da biz de mi birazcık keyfini sürsek acaba Beijing toprağının diyorum. Olabilir mi öyle bir şey acaba? Buralardaki ordular bu arada hemen desteğe gelsinler artık. Beklemesinler daha fazla geride. Paramız da artık artıya çıkmış. Gelirimiz arttı da artık. Güzel. Devam edelim. Oğlum ben Hindistan'a karşı şu anda geride görünüyorum lan. Ben neden Hindistan'a karşı şu anda geride görünüyorum acaba? Oğlum ben Çin'le neden aynı safta görünüyorum lan Hindistan'a karşı? Abi ciddi misin ya? Orduya mı çağır? Ha, Çin'e karşı orduya çağır seçeneği. O da. Ya oğlum bu işin sonu ne olacak? Yani ha tamam tamam tamam. Önce Çin'le barışacağız. Tamam abi, çok büyük bir sıkıntı yok ortada. Önce Çin'le barışacağız, sonra Hindistan'la barışacağız. Aynen bu şekilde yapacağız. Çok daha ortada anlaşılmayacak bir durum yokmuş. Devam edelim. Tamam, çok güzel.
Evet güzel. Bu tur gerçekten güzel geçti abi. Çok iyi. Müthiş. Evet çok iyi. Gerçekten güzel bir tur geçti. Videoda artık bu arada on beş dakika geçmiş. Yavaştan bu bölümü burada bitirelim dostlar. Hadi son bir tur oynayalım oyunu kaydetmek için. İzleyen herkese dostlar çok teşekkür ediyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Doğu Türkistan serisinin devamı için videoya like atmanız yeterli. Ayrıca hemen aşağıdan kanala abone olabilirsiniz. otuz bin aboneye doğru hızla ilerliyoruz ve bu büyük hızı açıkçası kesmek de istemiyorum. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Hemen aşağıdaki linklerden de Keremli İmparatorluğu Discord sunucusuna katılabilirsiniz. Birçok etkinlik yaptığımız bir Discord sunucusu. altı bin üye olduğumuzda da yine bir etkinliğimiz olacak. Katılmayı unutmayın. Ee, yine açıklamadaki linklerden Twitter'dan da bizi takip edebilirsiniz. Ayrıca kanala katılarak bana da destek olabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.